Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden ilk önce kanala abone olup like atmayı ve bildirimi sakın açmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız arkadaşlar? Tahmin edin. Tahminleri alayım. Tahminleri alayım. Tahminleri alayım. Ben de geri zekalıyım zaten, oyun açık. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer iki bin yirmi beş oynayacağız arkadaşlar. Oyuna başlamadan size şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar ben önceden bu oyunu yüklemiştim. İlk çıktığında falan. Oynadım. Sonra oyun beni sarmadı abi. Ay, oyun beni sarmadı. Oyunu sildim. Ama oyunu bir yere bağlanarak girdiğim için hesabı silemiyorum. Eğer silmeyi bilenler varsa bir yoruma yazsın hele ya. Ben sizlerle birlikte sıfırdan bir takım kurup Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak istiyorum amına. Şimdi böyle başlamak olmuyor. Takımda bu amına koyayım. Takımda kimler var? O da, o da var amına koyayım takımda. Lan bize kim o? C F amına koyayım. Koy forvete. C F for... Adamı koy buraya. C F C F amına koyayım. C F forvet miydi amına koyayım ya? Doğruyu da unuttuk anasını sikeyim. Takıma bak. Ram C F. Amına koyayım şuna düzgün yazan bir tek anladığım kale var amına koyayım. Sözde futboldan da anlıyorum ha. Neyse bir maç yatak hele. Bir girelim. Arkadaşlar takım kötü. Oyuncu doğru yerde yanlış yerdeyse bile mecbur forvette kalacak. Ne yapayım amına koyayım? O da bak. Bu adamla adamın ismi o da amına koyayım. O da çık am iki oda bir salon. Ana lan. Oğlum pres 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 beydi. Arkadaş ben genelde PES oynayan bir insanım. Ulan bu top hep odaya gidiyor amına koyayım ya. Oğlum ben mal değilim ha. Bu adamın ismi Oda değil mi? Soyadı Oda olması lazım. Amına koyayım. Şunu şuraya koymam lazım ki hiçbir şey görmüyorum. Böyle de bir şey gör. Ya skoru görseniz ne olacak amına. Molparur.
O da gidiyor. O da. O da. O da attı hocam. O da atıyor. Amına adamın ismi o da. O da A. O da. O da bizden biri. Valla bir saat düşünüp yaptığım espri mük. Aman tacı attılar. Ben böyle çok konuşursam gol yiyeceğim. Bravo. Brownie mi bravo mu? Kante. N'Golo N'Golo. Kante. Vurdu. Kante ayağına sıç. Tamam sakinim. Bir şey yok. Mırdarlar. Of. Cüm. Offside'dasın. Kazma. Samununo. Fernando. İnşallah doğru amına. Sam Samunoa. Samunoa. Samunu. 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 Ben isimleri büyük ihtimal yanlış söylüyorum. Totenoglemoni. Oyna adam boş. Samunu. Samunu git Samunu. Adamın içine giriyor Samunu'ya bak. Kanada oyna Samunu. Oyna içeri. Bir roveşeta amına. O da. Ne yapıyorsun kazmanın evladı? Adama girdin pezevenk. Samuno aç orta. O da Allah belanı versin. Bir de orta. Samuno roveşeta olamaz. Amına Salako. Nereye atıyorsun? Güzel bir orta. Hasbe. Ama tekrarıymış. Arkadaşlar o kadar cahil değiliz amına. Bu da çok konuşuyor, boş konuşuyor amına koyayım ya. Sus lan. Lay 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 lay. Aa, hoca ta oo, bu koşacak da amına. Ben olsam o topu yemiştim. Lan. Tövbe estağfurullah. Kante. N'Golo N'Golo. Kante. Kante ile gideceğim arkadaşlar. Oo amına. Oo aldı. Kante gidiyor. Kante önünü aldı. Kante böyle yaprak. Allah belanı versin. İki oda bir salon. Oda. Allah kazması. Ben dedim bir, bir şey bir şey yapar ama oyuncu değiştirmişiz lan. Biz ne ara değiştirdik? Neyse arkadaşlar cıbıma, cıbımadan oynayalım. Samuno. Samuno Allah belanı versin. Topu arıyor amına.
Oğlum topa gideceğini pardon ben prese basmıyormuşum. Hadi lan. Oğlum o top amına bu kazma da açarak gidiyor ha. Kimde lan bu? Hop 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 hop. Bir gök kuşu amına koyayım, bunlar niye böyle adama kaptırıyor ya? Hoca buna da fol çalsaydım babanın ağzına şanap sokardım. Hocam taç bizim, taç bizim. Ha ben gene kimi çıkardım amına koyayım ya. Çıkardım oyuncuya da bakmıyorum. O da koş lan. Hocam penaltı. Bu orospu çocuğu olmasaydı orta sahadan gol olabilirdi. Ola o da kalsın lan. Gol atacaklar amına. Lan gol yedik. Neyse harbiden cıvıdık. Gol yedik. Bizim bu gol atmamız lazım. Cıvıdık iyice. Arkadaşlar. Sizden serbest vuruştan nasıl gol atılır diye gösterecektim ama tekrar gösterebilirim. Samuno üçün birini aldırdı onlara. üç bir. Bu kasıyor mu, ben mi körüm amına? Değiştir le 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 amına koyayım. Bunlar mı? Oyun mu yanlış yazmış yoksa ben mi yanlış okuyorum? Bu adamların ismi böyle olamaz. La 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 ne amına koyayım ya. Sigunelo. Amına koyayım ben dedim ki top bize gelmez. Top dedim benim ayağıma gelmez. Hocam tutun onu. Bu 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 bir bir siker la le lina lina. Allah'ın kazması az daha dedim korner. üç bir. Samuno maçın adamı oldu. Hocam buna ödül mödül yok mu amına koyayım? Arada bir para mara verseniz. Paramız da yok şimdi. Stadyum he. Stadyuma gittik. Ya yar param var sanki stadyuma götürüyor. Birinciliği aldık. Fenerbahçe birinci. Bakalım ligde kimler var karşımıza? Kimse yok. İsmini okuyamadığım için adamları siklemedim. Bizim gol kralı kim? Can Deles. Can Deles kim amına koyayım lan? Kante yapmış. O da o da bila burada. O da burada da var. Samunom nerede lan? Kante bir tane atmış. Allah belanı versin. Neyse arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve bildirimi sakın açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize Allah'a emanet olun. Bay bay.